Evet çocuklar, şimdi sorularımıza geçtik. Acil durumlarda uygulamamız gereken sıralama hangisine doğru verilmiştir diyor. Çocuklar ilk önce sakin olmalıyız. Yani buna bir yazıyorum. Daha sonra müdahale edebileceğimiz bir durum varsa müdahale ediyoruz. Ama eğer müdahale edemeyeceğimiz bir durum olursa yardım çağırıyoruz. Yani cevabımız üç, bir, iki. Yani C seçeneği olacak. İkinci sorumuza geçelim. Büyük kazalarda hangi acil telefon numarasını aramalıyız? bir bir iki ambulans, bir beş beş polis, bir beş altı jandarma. Tabii ki bir bir iki ambulansı aramalıyız. Peki arkadaşımız servisten inerken düştü ve ayağı burkuldu. Bu durumda kullanılacak olan malzeme hangisidir? Yara bandı mı, bandaj mı, tentürdiyot mu? Düştük, ayağımız burkulduğu zaman yara bandı yapıştırmayız. Tentürdiyot sürmeyiz. Bandaj sarmamız gerekir. Ama bunu da biz değil, bir yetişkinimiz veya bir sağlık çalışanı uygulaması gerekir. Evet çocuklar, ödevimiz bu kadar. Umarım hepsini doğru yapmışsınızdır. İyi akşamlar.